Biliyor, bilmiyorum da bir ara kazandım.
Aha. Merhaba arkadaşlar.
Tabii videoya baş.
Melonka Craft'la ilk videomuzda sizinle beraberiz. Ben Onur.
Ben de Kıvanç. Arkadaşlar Melonka Craft'ın ilk e, videosu. Hayırlı olsun.
Hayırlı ve başarılar. Bekle ya, ben şunu bir değiştireyim fogu.
Oha yirmi saniye gel. Çok heyecanlı. Abi yarım saat Minecraft. Yarın sınav var ha, biliyorsun değil mi?
Aynen, ben onu çalışmıştım, ben okumuştum.
Çalışmışsın.
Tabii oğlum, ben okudum ya kitabı. O beş.
üç, iki, bir. Başladı. O chest, o chest var, o chest. Chest'e doğru koştu. Oh armor. Acayip armor. Yeni armor. Taş kılıç. Diamond boots. Gel.
Neredesin? Ben chest hiçbir şey açamadım.
Gel, ne, ortadayım gel.
Ben, ben de ortadayım.
Gel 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 gel. Takip et beni gel.
Beni takip et, buluşalım.
Gel gel. Gel ya abi ya. Arkandayım gel.
Gördüm. Oh, ne biçim armor lan.
Gel sana da armor atayım.
Öncelikle sakin bir yere gidelim. Burada atma hemen.
Al al attım attım al.
Alamadım. Ha, aldım.
Alsın al.
Aldım.
Altın abi. Gel.
Taş kılıcın var mı? Ay taş kılıcı diyorum.
Ha?
Başka kılıcım.
Taş kılıcım var da başka kılıcım yok. Gel sana bu başka kılıç bulacağız. Gel gel, gel chest var şurada.
Al al. Ben geliyorum, arkandayım.
Kesin kesin kılıç çıkar oradan.
Aldın mı o chest'i?
Kılıç!
At at. Nasıl kılıç?
Gel gel. Wooden. Ama olsun. Al.
Ya da kılıç.
Attım.
Aldım.
Gel. Oyun bizde abi.
O biri sana vuruyor.
Kim vurdu bana?
Yok, düştüm.
Kimse vurmadı oğlum. Ben düşerek. Düşerek öleceğim.
Düşme lagı. Lan çok karanlık oldu.
Oo. Abi evet bir yer var öyle karanlık oluyor.
Şey.
Bu map böyle. Böyle karanlık yerlere gidebilirsin.
Karanlık adam o o çıkamıyor. Ha, çıktı.
O chest, bir tane daha chest.
Ne var?
O bir tane daha. Bir tane daha kılıç.
Nasıl kılıç?
Taş değil abi. Seninkinde.
Boyun bizde.
Oo gel. Şuraya geçelim. Gel, geliyorsun değil mi sen?
Var ya, ben ölsem bile spectator olurum, seni çekerim.
Gel gel. Abi gelsene gelsene.
Geliyor.
Ha?
Aa, şuradaki mantarlara koş.
Niye? Niye gelmiyorsun? Duruyorsun öyle. Ha gel. Neredesin sen?
Ben mantarları oraya gördüm seni, bekle geliyor.
Neredesin abi? Ben burada bekliyorum. Ha gel.
Arkandayım. Nereye gidiyoruz?
Geliyorsun değil mi peşimden?
Geliyorum.
Abi bir gel ya.
Geliyorum oğlum.
Yemek, yemek lazım mı?
Yemek lazım, evet.
Gel.
At.
Fiş atıyorum sana.
Aynen. Çok güzel şeydir. Bek bekle yemek yiyeyim.
Aldın mı?
Önce yemek yiyeyim. Önce yemek.
Ben de yiyeceğim. Apple'ım var. Abi taş kılıç çok iyi ya.
Burada kılıç.
Biri Stone Sword'dan öldürmüş. Yezi alıyoruz. Yedi yüz yirmi üç. Oğlum ortaya gidelim mi ya?
Ya ne ortası abi, kafayı mı yedin?
Takip et. Neredesin?
Ben burada chest bulurum, merak etme. Ya abi sen ben mi seni takip edeyim mi sen beni? Ben daha çok chestimsi yer biliyorum.
Yürü yürü.
Yani map'i hiç bilmiyorum ama yine de chestimsi yer bilirim ben.
Oğlum ben ben de
Bulurum yani, anladın mı?
Oğlum ben mi? Aa bak buralar chestimsi duruyor. Şu suyun üstüne çıkak mı?
Yok hiç uğraşamam.
Aa burayı vuruyor.
Oha. Kim, kim vurdu bana?
Bana da vurdu biri. Okla ok bu. Okun işi ya da düşme lagı.
Evet ben de. Arkadaşlar. Ne oldu?
Chest gördüm galiba. Bir bakayım.
Nerede chest gördün?
Aa, siyah gölge.
Bana chest ver.
Yok siyah gölge. Oğlum gel.
Adam bul, adam bulun abi, bana adam istiyorum ben. Açım.
Oğlum or ben ortaya gidiyorum.
Evet bence de ortaya gidelim.
Neredesin?
Ortada kesin.
Neredesin?
Evet. Buradayım, arkandayım. Takip ederim ben seni, sen.
Sen önüme geç. Ben ortayı şimdi kaybederim. Sen geç önüme.
Ben de bilmiyorum ortayı.
Yürü bu böyle geldik böyle gidiyoruz hadi.
O burada chest vardır. Yokmuş.
Gel. Oh! Düşme lagı. Takip et beni, ortayı gördüm.
O adam ortaya girdi.
Biri bana vuruyor ama.
Burası mı?
Yok burası değil oğlum, yürü.
Oh, şuradan içinden geçtim süper. Neredesin?
Ben gidiyorum. Bayağı bir gittim hatta.
Ha gördüm. Ne bayağı gitmesi. Dur bekle abi, kaybediyorum. İsmini görüyorum da kaybedeceğim.
Ben şu an derenin oradayım. Dümdüz geçeyim.
Tamam gördüm gördüm. Gördün mü beni?
Evet.
Ha gel derede geçeceğiz.
Şurayı kır. Şurayı kır. Neden karşıya geç. O chest.
O chest, o chest benim.
Hadi chest'i kaybet.
O full kılıç çıktı.
Ne kılıç?
Dört tane budur.
Allah gitsin.
Yemek al, sana yemek atayım mı?
Yok yemek lazım değil şu an.
Lazımsa söyle, bir sürü yemek var oğlum. Aa senin kafalığın yok mu? Gel sana kafalık atayım abi.
Bakayım.
Gel.
Gel gel şeye gel. Suda sevmiyorum ben ya.
Attım sana kafalık attım.
Ha geldi. Ben suda sevmiyorum öyle şey yapmayı ya. Kayboluyorlar sonra. Gel gel ortaya.
Abi item atalım. Gel.
Gel gel ortaya gidiyoruz.
Orta burası mı? Şimdi bak biraz daha
Hayır oğlum yürü. Aa şeylerin içine bak. Şunların içine bak.
neyin içine?
Mantarların. Aa chest.
Okey. Ben açtım. Oo Iron ingot. Gel. Iron balta mı daha iyi stone sword tabii ki. Iron balta atayım sana gel.
At at.
Iron balta daha iyi. Gel.
At at. At.
Attım.
Ayrım mı? Aldım.
Aha balta. O daha iyi.
Yürü yürü. Ortaya gidiyoruz.
Oha orta. Gel. Gel gel.
Oley. Ortada biz bekleyelim mi şimdi?
Oğlum beklemeyelim ya. Ben ortaya bak, adam varsa alalım gidelim.
Nerede ki orta?
Buraya buraya aa, ileride koş. Adam var galiba.
Neredesin?
Ortada adam var.
Neredesin?
Ortada adam var. Ha sen misin?
Tamam. Benim oğlum o.
Ay bir tane daha var. Yok iki tekmiş.
Evet. Evet.
Chest açıyorsun.
Oo, biz onu alırız. Hem de iron'la. Dal.
Kaç kaç.
Kaçıyor. Hem de iron sword'u var ha.
İki kişi.
Tamam.
Oo.
Gel. Stone sword al.
Bana işe item at, item at, ortaya gidiyor.
Al stone sword. Al sana armor da atacağım. Gel gel. Stone sword'u da at.
Alamadım.
Al, iki tane iron sword'um var al.
Bir at, bir at.
Al attım.
Aldım.
Armor al. Armor da. Al dur. Leggings benim.
<laughs> Ne benim. O birisi aldım, aldım.
Al. Attım.
Aldım. Gel gel.
Iron sword aldın mı?
Aldım. Gel ortada bir giyinelim önce.
O süper oldu. İyi ki de gelmişiz lan ortaya.
Oğlum ortada çok güzel şeyler oluyor.
Kili ben aldım değil mi?
Evet. Oğlum şey yemek al, yemek.
Yemek mi lazım? Al abi al. Al.
Sandığı açtım ha. At.
Attım.
Geldi. Ben şu an yiyeceğim.
Geçtim. Hayır. Al al bavul da attım. Bavul da attım.
Alıyorum. Al. Alamadım.
İşe yaramaz.
Oo, adam ölüyor.
Yok abi ölmüyor. O başka adamın olduğunu gösteriyor. Gel gidelim.
O adam. Senin bilgisayar kasıyor mu?
Şu an hiç kasmıyor.
Benim neden kasıyor biliyor musun? Şey açık. Fraps. Aa chest. Yok değilmiş.
Ronaldo chest olsa ne olacak abi, şu anda bayağı iyiyiz.
Benim leggings.
Sen ar seni, senin leggings'in yok değil mi?
Bana
Sana leggings bulalım gel.
bana leggings lazım. Ben ortadayım. Yok ortada.
Neye ortaya gidiyorsun ya? Üf, takip et.
Ben buradayım. Aa gördüm seni, yürü. Koşma. Koşamıyorum.
Abi sen koşmayı bilmiyor musun? Abi yemeğin yok mu senin?
Var. Bir, oğlum full canım.
Ee,
Arkadaşlar bu arada biz şu an hala bireysel konuşuyoruz. Hala benim leggings'im yok. O chest gel, chest buldum.
evet. Çocuğun leggings'i yok. Çocuğa küfür ediyor.
O chest.
Arkadaşlar biz böyle video çekiyoruz ama şimdi e, bizim bir, arka, bir arkadaşımız daha var.
Küfür etmeyeceğiz.
Melih diye.
Evet.
O, o da bugün gelemedi teknik aksaklıklar nedeniyle. Bugün ilk videomuzu çekiyoruz.
Evet.
Ama bir dahaki videolarda o sizle bayağı olmaya başlayacak yani.
Evet.
Bu arada Kıvanç nereye çıkmaya uğraşıyorsun?
Gel. Abi gel, mal mal duruyordum ben orada, gel. Abi gel, niye çıkıyorsun oraya? Orada chest yok, ben biliyorum.
Yürü yürü.
Iron Sword, Iron Sword.
Iron Sword'da iki adam. Deathmatch'e kalamayacağız ha, yüzde yüz ha.
Adam mı var?
O ikimiz varız.
Abi deathmatch'e kalacağız ya. Böyle kimse konuşuyor. İki kişiyiz abi. Bir de Iron Sword'da adam.
Gel gel şuraya girelim.
Biz abi.
Belki burada adam vardır ha. Fabrika.
Abi <laughs> şey, adam kokusu aldım.
Oğlum düştün mü?
Evet.
Zaten bir şey yokmuş burada, yürü.
Ben çıkma, ben çıkmamışım.
Bu bağlantı koptuğu zaman söyle bana, öldüreyim seni.
Tamam. Şu anda kopmak iyi gidiyor. Abi zaten ben de işi, sana işe yarar bir şey pantol var.
Bu arada ismimiz e, Melonka'ydı. Beğen, beğendiyseniz abone olmayı.
Abi gel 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 gel.
Geliyor.
Abi sen elinde Iron Sword mu karanlık? Ha, hayır. Bağlantım kopuyor herhalde.
Karanlıktayım. Hayır oğlum benim karanlıktayım.
Al. Öldür beni, öldür, vur vur. Ya da vurma, dur dur, vurma vurma.
Adam adam.
Adam adam tam. Adam.
Kay
Ender Pearl'ü var, Ender Pearl'ü var, ışınlanacak. Oo, ışınlanıyor. Pislik ışınlandı. Işınlandı oğlum. Yukarıda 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 da. O düşerek öldü. Oğlum deathmatch.
Oy.
Nerede adam?
Oğlum ölmedi o.
Nerede adam? Başka bir adam.
Oğlum ben ona vurdum iki üç kere.
Abi o adam öldü zaten.
Hayır oğlum ölse yazardı.
Düşerek öldü, düşerek öldü.
Oğlum chestler yenilenecekti akşam. Akşam olmadı. Bir gece geçirebiliriz ha.
Abi adam düşerek öldü.
Oğlum burada crafting bench yok.
Kaç kişi kaldı ki?
Baksana. Oğlum ya görünmüyor.
Ne görünmüyor?
Şey kaç kişi kaldığımız.
Evet, o kötü bak.
Ama dedim. Gel adam bulalım.
Abi bence V S atalım biz.
Hayır oğlum bekle bekle. Şey akşam oluyor. Şey yer yenilendi.
Ne akşamı ya.
Oğlum az kaldı işte.
Abi beklersen chest'lerin yenilenmesini.
Hayır oğlum Diamond Sword diyorum.
Abi bırak Diamond Sword'u ya.
O öldü galiba. Ya gel adam arıyorum ben.
Abi adam yok bence şimdi.
Ben adam arıyorum.
Abi bence yok. Biz V S atalım gel.
Bekle az bekle, şarjı takıyorum tabii, sakın vurma.
Tamam tamam vurma.
Çok heyecanlandım. Onur mu alacak ben mi? Trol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 . Onur mu ben mi? Onur mu ben mi? Onur mu ben mi? Onur mu ben mi?
Tabii ki de ben.
Gel dur şimdi değil. Neyse.
Ve akşam chest'e gelin.
Abi bırak şimdi hemen neyse biz V S'ye başlayalım.
Hayır oğlum başlama ben ben
Vuruyor mu ha? Vuruyor mu? Vuruyor mu ha?
Vurma lan vurma.
Vuruyor mu? <laughs> Şaka yaptım şaka.
Oğlum V S atmayak ya.
Oha! Chestler yanında.
Diamond diamond. Oh, diamond chestplate.
Ben sana o golden apple. Oo, Iron Helmet'ı ben aldım.
Diamond chestplate'i ben aldım.
Oo, Diamond Boots buldum sana.
Iron ingot'ı versene bana. Iron sword yapayım çünkü.
Oğlum senin Iron Sword'un yok mu? Aa sana pantolon. Chest aldım. Ya da al.
At at sen at.
Al pantolon attım. Attım. Al sana bunu da atayım.
Niye? At at.
Attım ben ortaya al. Al.
Bekle.
Al ortada al şunları.
Han. Ha nerede? Ha aldım.
Al ya.
Bekle şimdi ben zırhımı giyeyim.
Hadi.
Bekle zırhımı, zırhımı giyeceğim.
Adam gibi zırh giy ya.
Senin pantolon nerede ya? Diamond chest plate.
Al al ya. Oha, Diamond chest plate ya. Öf ya.
Ha.
Oğlum. Ne yaparsan yap.
Hayır oğlum.
Başla.
Başlama başlama. Hazırım. Hazır değil.
Hadi başla. Hazırsın işte. Hadi başla.
Hayır. Vuramıyorum. Ha vuramıyorum.
Lagım oğlum ben. Lagım lan ben lan.
Aa öldüm.
Öldü. Ben kazandım. Yok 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 yok.
Merhaba. Bir Hunger Games videomuzun daha sonuna geldik.
Adam. Evet.
Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın.